Herkese tekrardan merhaba. Ee, SmartScale yazılımını bilgisayara kurdunuz e, fakat internete bağlı değilsiniz e, ve yeni bir güncelleme geldi. E, güncel versiyonunu kullanmak istiyorsunuz. E, siteden SmartScale güncelleme dosyasını indirdiniz ve dosyayı açtığınızda e, yaklaşık yedi sekiz tane e, güncel doküman e, karşınıza çıktı. Ve kayıtlarınıza zarar gelmeden e, bu güncellemeyi nasıl e, yeni yazılıma yüklersiniz? E, bunun için bu güncelleme dosyasını bir tarafa alıyorum ve bilgisayarım C ve sentezin kurulu olduğu yer, bu bazı e, kullanıcılarda x seksen altı yani Program Files'ın içinde de olabilir. E, direkt C'nin içinde sentez diye de bir dosya olabilir. E, benimki C'nin içinde, e, bu yüzden sentezin içine giriyorum, SmartScale'e giriyorum ve burada e, birçok dosya var. Şurada gördüğüm dosyaların hepsine sağ tıklayıp kopyala. Burada boş bir yere tekrar sağ tıklayıp yapıştır diyorum. Hedefteki dosyaları değiştireceğim diye uyarı veriyor. Evet diyorum ve e, artık güncellenmiş oldu. Burada tek yapmanız gereken masa üstüne daha önceden indirdiğiniz SmartScale e, exe'sini siliyorsunuz. Burada yeni attığınız exe'yi, yani şunu yine sağ tıklayıp masa üstüne gönder diyorsunuz. Ee, burada dikkat etmeniz gereken şu var. Ee, internet üzerinden sürekli e, güncellenebilir olduğundan bahsettik. E, bu güncelleme ile birlikte, yani internetten eğer bu güncellemeyi yapsaydınız, eski e, güncellemenizi ve yedeklerinizi burada bir e, zip dosyası ve SmartScale alt tire Y olarak eski exe'yi de buraya kaydediyor. Yani bilgileriniz internetten eğer otomatik güncelleme yaparsanız hiçbir zaman kaybolmadan e, rahatlıkla kullanım sağlayabiliyorsunuz. E, bunun amacı da bu. E, burada da e, size bunu göstermek istedim. Yazılımınızı buraya aldınız, içine giriyorsunuz. İlk kurarken sadece Runaway dersiniz ve e, daha önce lisansladığımız isim ve e, kullanıcı adıyla, ki bu dört tane birdi, yazılıma tekrardan giriş yapıp kullanabilirsiniz. Örneğin tüm tartımlara baktığım zaman tartımlarım yine e, aynı şekilde karşıma geliyor. Teşekkür ederiz.